Merhaba.
Selamünaleyküm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sıla'nın hesabındayız. Sıla'nın sıfır takipçili sıfır takipli hesabındayız.
Videosu yok şu an. Ben onun için video çekiyorum.
Evet.
Bugün neredeyiz? Bugün oryantasyondayız. Merhaba. Tiyatroyla ilgili
Beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendirmiyor hanımefendi. Beni ilgilendirmiyor.
Ay ne yapıyorsun ayol sen?
Eğsiz eğri.
Ya ben görünmüyorum ki. Bu ne lan? Merhaba abla.
Merhaba abla.
İstasyondayız bugün arkadaşlar.
Şunu alabilir miyiz? Şunu versene bize.
Sultanlar Sultanı. Ya bu ne?
Ne oynayıp duruyorsun arkadaş ya?
Çok iyi oldu bu arada.
Partinin yıldızı.
Bugün İstasyon Tiyatro Topluluğu'nun son görevlindeyiz.
Evet arkadaşlar. İstasyonu çok seviyorum. Canım istasyon.
Elleri görebilir miyiz?
Hepiniz gelin, çıkın çıkın gelin.
Geçen siz biliyorsun değil mi? İstasyon Tiyatro Topluluğu çok çalışıyor. Hepimiz çok sıkı çalışıyoruz ve yeni üyelerimizi neşeli ve mutlulukla ve heyecanla bekliyoruz. Ayrıca 2025 ve 2026 döneminde beraber yeni oyunlarla, yeni aktivitelerle, yeni etkinliklerle kaynaşmayı diliyorum dilek olarak.
Peki bir şey sormak istiyorum. Beni seviyor musun?
Seni çok seviyorum.
Ha, ben de çok seviyorum.
Ya çok tatlı kızsın ve ayrıca içeriklerini takip ediyorum. O kadar inanılmaz içerikler tüketiyorsun, ay, kullanıyorsun ki.
Teşekkür ederim.
Hayırlı bir meslek sahibi olursun ve imdat.
6 tane şarkı
Ben seni çok destekliyorum. Ay,
Ben de çok seviyorum.
Başka bir şey düşünüyordum. <laughs> YouTube'da da fenomen olacak ama umarım bizi unutmaz.
Yani. Yeter artık ya.
Olduktan sonra yoksa istasyon olarak yaklaşık 70 kişi Sıla'nın hesabını banlatırız. Tehditti.
Bu bir tehditti.
Dikkatli ol. Gelecekteki Sıla. Ayağını denk al.
Üçüncü şarkıya geçiyoruz.
Hasan.
Yanlış
Şu Hasan.
Bombastic side eye.
Hasan Bey nasıl gidiyor acaba?
Çok. Aa, mikrofonumuz mu var? Oha.
Ne diyorsun? Ay, harika bir haber bu.
Umarım sesim geliyordur. Biraz şöyle beni göster de yakışıklılığım çıksın.
Yakışıklıyız. Suratımız da zaten böyle çok böyle şey değil. Nasıl diyeyim size? Çocuksu falan da değil. Sert bir zaten şeklimiz var abi.
İyi gidiyor seçmelerimiz. Şu ana kadar 300 veya 350 kişiyle haberleştik. İletişime geçtik. Bu sene bomba gibi geliyoruz. Çok fena geliyoruz. Heyecanlıyız, mutluyuz, mutluyuz.
Bana bir şey demek ister misin? Benim hakkımda düşüncen nelerdir?
Senin çok başarılı olacağını düşünüyorum, inanıyorum. Sosyal medyamızı şahlandırdığı gibi kendi hesabını da şahlandıracak. Takip ederseniz Sıla'yı sevinirim. Bu kadar.
Evet zaten çok sıkılıyor ya. Evet ya, hadi gidelim artık. Gelecekseniz gelin ya. Evet sana gelmeyin. Vallahi.
Bu bir şaka. Bu bir şakaydı.
Bizim topluluğumuzun sponsor yetkililerinden birisi.
Ne? Sponsor mu?
Aa, sosyal...
Bana sponsor dedi.
Hayır arkadaşlar, pardon, bir an karıştırdım. Sponsor da tekim ben bu arada. Onu belki de ima etmeye çalışmışımdır. Neyse.
Olabilir.
Sosyal medya ekibimizin önemli kişilerinden birisi de...
Arkadaşlar şu anda Ayaz standdayız ve Hasan bayıldı. Hasan'a ulaşamıyoruz. Hasan bayıldı.
Ne oluyor lan?
Sen ben bayıldın sandım.
Ben bayıldım, çok yoruldum. Sabah 8.30'dan beri buradayız.
Ondan beri buradayım.
Ben 8.30'dan beri buradayım. 8.30'da buraya gelmek için saat 7.30'da uyandım.
Aa sen de.
Gece 4'te uyudum oğlum ben.
Ne?
Tabii gece 4'te uyudum.
İşte her şey istasyon için arkadaşlar.
Kanka, senin kartın yoktu ki. Ama ben başkan yardımcısı olduğum için benim mecbur kartım olmam gerekiyordu. Kartım olması gerekiyor. Hayır. Aa ses. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar.
Nasıl hissediyorsun?
Çok güzel hissediyorum yorulmama rağmen. Eğlendim çünkü. Bu hanımefendiyle çok eğlendim.
Ömer yani nasıl başkan bilemiyorum. Çok başkan olmasına gelmedi.
Ömer mi?
Evet. İpek mesela geldi. İpek mesela bütün gün boyunca buradaydı zaten.
Hep ayaktaydı.
Evet.
Bu kız da geldi.
<laughs> Şu kişi başkan, ben başka çok az gördüm.
Alakası yok.
Şey Ali.
Biz görmedik standta. Gören
Bu kişi kimdi ben ama kim olduğunu hatırlayamadım.
Ben etkinlik var dediler, geldim. Rabia, anahtar nereye bıraktın?
Ama röportajımı bölüyorsun.
Bu abi biri olabilir. Bu abi biri olabilir. Tamam.
Sakın deneme. Aman aman. Senin gibisi çok çok çok
Hafta sonu mekana gidiyorlar. Duydun mu?
Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz efendim. Sizler?
Bizler deyiz. İsminiz nedir?
İsmim Sıla. Boyum 1.10.
Benim adım Cafer. Boyum 1.10.
Falan.
Nerelisiniz Sıla Hanım?
Bolu'luyum.
Bolu. Bolu'nun nesi meşhur?
Niye bunu soruyorsunuz ya? Aşçıları meşhur.
Teşekkürler.
Bugün standımızın ikinci günündeyiz. Yanımda Mihri var. Merhabalar. Şu kişi kim olduğunu tanımıyor. Bizden değil aslında.
Bu arada.
İsmi Aleyna'ymış. Yanımda Aleyna var aslında.
Ben de Mustafa Günü bu arada.
<laughs> Yanımda yeni üyemiz Arda var.
Merhabalar.
Fikirleri nelerdir?
Tiyatro topluluğu bekle.
Bombastic side eye.
Yaratıcı insanlar var, eğlenceli insanlar var. Burası çok güzel.
Hocam biz de birileriyiz yani. Biz de kendi çapımızda birileriyiz.
Umarım böyle devam eder. Herkese iyi eğlenceler.
Teşekkürler Arda. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Birazcık böyleyiz ama bugün. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Bu organizasyonla ilgili fikirlerin nelerdir?
Çok eğleniyorum. Dünden beri bayağı yoruldum. Bugün de daha çok üye toplamaya çalışıyoruz. Ve başaracağımızı düşünüyorum. Hesabımızı takip ederlerse çok mutlu oluruz.
Ve sırayı çok güzel yaptın bu arada. Tatlısın bu arada. Bekliyoruz. Umarım açıktır. Hazır değiliz. Şöyle bir. Bu sefer bugünkü standımız çok önü kapalı olmuş.
Selamünaleyküm. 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 Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Bugün kiminle beraberiz?
Seninle beraber.
Kendini tanıt işte.
Ben de varım burada.
Sen yoksun boşver.
Adım Aybüke, soy ismim Kuş. İstasyonda ikinci yılım. Mutluyum, huzurluyum.
Teşekkürler. Başka kimse yok. Herkes röportajımızı yaptık. Herkesle. Biraz saçlarıma bak.
İkinci günden merhaba. Hasan'ın tekrardan karşınızdayım.
Evet. Bugün yine çok yoruldum.
Yeter, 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 yeter. Yeter, yoruldum.
Görüşürüz.
Bu kadar salak olmak, yani bu kadar yani salaklık bir yere kadar salak olursun. Organize salaklık, yani bir topluluk halinde salaklık. Yani o da
Arkadaşlar şimdi dersten çıktım ve geldim. Hasan dedi ki kamerayı aç ve neydi ismi ya? Mikrofonu aç dedi. Buyurun.
Selamünaleyküm. Bugün Kudret ablayla beraberiz. Ve Ebrar'la beraberiz. Ebrar merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın Ebrar?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de teşekkür ederim. Biraz kendini tanıtır mısın bize?
Tabii ki ben Ebrar, Turizm Rehberliği 3. sınıf öğrencisiyim. 3 yıldır da, evet, gerçek evet galiba. 3 yıldır da İstasyon Tiyatro Topluluğundayım, üyeyim.
Ne düşünüyorsun yeni dönem hakkında?
Yeni dönem hakkında güzel şeyler düşünüyorum. Kendi yazdığımız oyunu oynayacağımız için heyecanlıyım. Bu topluluk adına çok büyük bir başarı olacak diye düşünüyorum. Onun haricinde de daha çok oyun çıkaracağımıza inanıyorum. İstasyonla kalın.
Teşekkür ederiz. Kudret abla. Abla buraya gel. Kaçıyor. Kudret Hanım kapıyı açar mısınız?
Sayın bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Kudret Hanım kapıyı açar mısınız? Kapıyı açar mısınız?
Hayır. Çekmeyin. Çekmeyin, şikayet edin.
Bak hiç buraya çekmiyor ki. Merhabalar. Biz de teşekkür ederiz. Yeni dönem hakkında ne düşünüyorsun?
Neyin hakkında?
Yeni dönem hakkında.
Yeni dönem hakkında iyi şeyler düşünüyorum.
Teşekkür ederiz o zaman. <laughs> Bu kadar.
Yeni güzel oyunlarım.
Ha Serra. Bugün Cahide ile beraberiz arkadaşlar. <laughs> Ama mikrofon burada. Nasılsın Sahide? Sahide diyordum az daha. Serra.
Mucizesi, mucizesi,
Merhaba, benim adım Serra. Bugün çok güzel seçmeler geçirdik. Bayağı bir kişi gelecek gibi, bakalım. Hepinizi bekliyoruz.
Yeni dönem hakkında ne düşünüyorsun?
Ne hakkında?
Yeni dönem.
Yeni dönem için o kadar heyecanlıyım ki, o kadar farklı insanlar var ki ve bu sene yeni üniversiteye gelenlerle birlikte çok fazla yaş farkında insanlar var ve çok farklı insanlar, çok farklı dünyalar, bir sürü memnun. O kadar mutluyum ki böyle yeni yeni şeyler, yeni yeni insanlar tanıyacağıma. Öyle. Hepinizi bekliyoruz. Gelin, gelin. Bomba gibiyiz.
Serra'ya güzel dilekler için teşekkür ederiz. Görüşürüz Serra.
Görüşürüz. Ay ben gitmek istemiyorum.
Bay bay.
Serracığım, benim hakkımdaki fikirlerini merak ediyorum.
Sosyal medyacımız, canımız, ciğerimiz. Geçen seçmelerde ben de içerideydim, izledim onu. Çok güzel bir kadın hanımefendi, bayanı kendisi. Burada olduğu için çok seviyoruz onu, çok mutluyuz. İyi ki buradasın.
Ben de seni çok seviyorum.
Bizim kaldı.
Bir şey olmaz.
Nasıl bir YouTube? Video mu lan bu? Evet. Merhaba arkadaşlar. Toplumumuza üye olmayı unutmayın. Hepinizi hafta sonu seçmelerimize bekliyoruz. Hadi istasyon yapalım.
Seçmelere gelin. İstasyon yapalım.
Ben istasyon Başkan Yardımcısı Hasan Kökçe.
Hemen de başkan oldu arkadaşlar bu da.
Evet.
Hemen
Ben görünmüyorum ama. Saçlarım görünmüyor. Sıla'nın hesabını bugün coşturacağız.
Bugün bayağı.
Bay bay.
Bay bay.
Teşekkür.
Bugün video çektik arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz.
Bugün Sıla'nın hesabına 1 milyar tane video atacağız. Haberiniz olsun.
Bitsin mi? Bugün artık bitsin mi? Bitsin bence bugün.
Bence de bitsin bugün.
Hadi kapat.
Bay bay.
2, 1.